Okumak. Priming var mesela. Bu da şu oluyor. Bir fenomen aslında, insana özgü bir fenomen. Nedir? Şudur. Bir uyarana e, öncelik, yani ilk maruz kalmak bir aynı uyarana şunu arttırıyor. E, diğer bu buna benzer ya da bu uyaranın daha sonra algılamayı hızlandırıyor. Neymiş? İlk bu işe maruz kalman daha sonra buna daha sonra bu sinyali iyi bir şekilde tanımlamanı hızlandırıyor. Bu becerinin, tanımlama becerini hızlandıran bir olay. Bulunabilirlik hatası diye geçer. İrrasyonel kitabına yönlendiririm bununla ilgili. Çok derinden işlediği için yönlendiririm. Yani çok güzel bir kitap. Perceptual Learning, algısal öğrenme, işte arada bahsediyordum. Bu da nedir? Sezgi dediğimiz beyin, yani beynin birçok ya mesela işte şu iki tane ciğeri doktor ya da kalp mi, bu ciğer herhalde. Tam herhalde ciğer olması gerekiyor. Yani bunu doktor adam bu ikisindeki farkı fark edebiliyor. Bir süre sonra çok çalıştığı için bunun üzerine. Yani onda ne tür zararlar var, ne tür şeyler var, ne tür problemler olduğunu beyinsel, yani kelimelere dökülemeyecek bir şekilde bunları sezip bunları analiz edebiliyor. Ya aslında meslekte ustalaşma, 10.000 saate ulaşmakla çok ilişkili bir şey. Yani algısal olarak birçok şeyi süzüp ona göre filtreleyip ve buna göre ya da sentezleyip cevaplar üretebiliyorsun. O iş üzerine yoğunlaştıkça ve gittikçe. İşte spatial learning var. Bu da işte çevrenin bir canlının çevresinden edindiği bilgi aslında bu. İşte bu etrafındaki şeyi alışarak mı, yani şu familiarization vardı ya geçmişte. Yani etrafındaki şeylere alıştığı için mi bunu öğreniyor hayvan? Soru güzel bir soru. İşte bunlara alışıyor mu etrafındaki objelere ve klasik koşullandırmayla ya da mı öğreniyor bu hayvan, yoksa daha kompleks bir öğrenmesi mi var? Haritalandırıyor mu yani beyninde? İşte karınca ile yapılan çalışmalar mesela karıncanın beyninde bunu haritalandırdığını gösteriyor. Ve bunu bulan adam Nobel alıyor. Yani karınca e, hedefi beyninde bir yere konumlandırıyor. Kendisinin konumunu koyuyor. Uzaysal bir şekilde, yani yukarıdan bakarak en kestirme yolu keşfediyor. Hipotenüsü keşfederek en kestirme yoldan o yolu takip ederek sadece gidiyor. Yani bunu kafasında haritalandırmadan yapma ihtimali yok. Bunu yapan genleri ve şeyleri tespit eden adamlar, işte bunu araştıran adamlar şey aldılar, Nobel aldılar. İşte bunu nasıl yapıyor hayvan? İşte nasıl bir çok basit bir sinir sistemiyle bunu yapabiliyor. Yani çok kompleks bir learning aslında. İşte bunun şeyle ilişkisi var spatial learning'in işte. Arı dansı, arılar dans ederek işte birbirlerine yön tarif ediyorlar.
İşte beyinde bir GPS olarak beyinde bunlar. İşte Tolman o bir deneyde anlattım ya. İç motivasyon deneyi. İşte Tolman bunu keşfediyor. Beyninde haritalandırmış hayvan. Yani hani şuydu ya grafik. Şöyle bir grafik vardı ya. E, hani şöyle şöyle gidiyordu, tamam mı? Ödül almadan. Yok, böyle değil. Şöyle işte, her neyse. Sonra bir anda böyle gidiyordu ya şöyle ya da. Bunun sebebi bu hayvan bu yeri beyninde haritalandırmıyor, haritalandırıyor. Haritalandırdığı için bu kadar hızlı şey yapabiliyor ancak keşfediliyor. İşte beyinsel bölgelerini işte nerede gerçekleştiğini falan anlatmış. İşte o Tolman'ın deneyi bayağı bir bilişsel psikolojinin neredeyse babası yani bu adamda. İşte beyinsel bir haritalandırma, zihinsel bir tehayyül. Zihinde yani bunu tanımlama, zihninde bunu canlandırma, zihninde böyle bir haritalandırma bunu. Temsil edilmesi yani beyninde bunun. Kendine iyi bak. Bu bölümde bu kadardı.